Game of Thrones'taki taht oyunları gibi Türkiye'nin vergilendirme sistemi sebebiyle otomobil üreticileri bizim ülkemize özel olarak bazı donanımlar, bazı motor seçenekleri getirmek durumunda kalıyor. Çok değil, birkaç ay önce yanımda gördüğünüz Hyundai Ioniq 5'in o dönem uygun fiyatlı versiyonu 1 milyon 800 bin TL bandındaydı. Progresif versiyonunun tek motor 58 kWh'lik versiyonunu birlikte tecrübe etmiş ve incelemiştik. Ve aradan geçen birkaç ayın ardından maalesef o pakette vergi diliminden muzdarip şekilde bir anda 2 milyon TL'nin üzerine çıktı. Ve Hyundai Türkiye'de Advance donanım seviyesini Türkiye'deki kullanıcılarla buluşturdu ve bu versiyon 1 milyon 640 bin TL gibi gerçekten iddialı bir fiyat skalasında satışa sunuluyor. Bu videoda Hyundai Ioniq 5'in Advance versiyonunu konuşacağız ve bakacağız. Progressive'e göre gerçekten neleri feda etmemiz gerekiyor? Ioniq 5 bizim için incelemelerimizi izleyen kullanıcıların çok iyi bildiği üzere özel otomobillerden bir tanesi. Bu fiyat aralığında 800 volt mimarisi gibi premium otomobillerde bile çoğu zaman görmediğimiz bir mimari üzerine geliştirilen özel bir otomobil ve gerek çift elektrik motorlu ve yüksek batarya kapasitelisi, gerek yanımda duran Advance paketinin progresif versiyonu gibi detaylarıyla bizim beğenimizi kazanan bir elektrikli otomobildi. Ve biz bu videoda bizim kaybettiğimiz donanımlara bakacağız ve bu paketle acaba en ucuz Ioniq 5'i almak mantıklı mı? Bunu konuşacağız. Bolca ara görüntüyle hem bu otomobille olan tecrübelerimi size aktaracağım, hem de kısa süre önce makyajlanan Ioniq 5'in Avrupa pazarında yeni duyuruldu bu. Ne gibi yenilikleri var? Bizim önceki testlerimizde eksi olarak gördüğümüz noktalara Hyundai dokunmuş mu? Bunları birlikte sakin bir şekilde konuşacağız. Dediğim gibi ben burada sabit otomobilin başında sizlere tecrübelerimi aktaracağım. Ioniq 5'in Advance paketinin belki de otomobili görmeden hissedeceğiniz ilk detayı anahtarı olacak. Çünkü yeni Hyundai otomobillerinde böyle 3 boyutlu Hyundai logosu, dar parklardan iki araç arasında uzaktan ileri geri hareket ettirme özellikleri vardı. Bu versiyonda bu özellik de sunulmuyor. Haliyle anahtarı da normal diğer Hyundai otomobilleri gibi yapmışlar. Bu otomobili en ucuz versiyonuyla aldığımız zaman acaba dış görünüşte çok bir şey feda ediyor muyuz? Bunlara bir bakalım. 19 inçlik jant seti tıpkı Progressive pakette olduğu gibi tasarımları değişmeyecek şekilde bu pakette de devam ediyor. Biliyorsunuz bir jant seti otomobilin tasarımına etki eden en büyük etmenlerden olduğu için Hyundai burada bir değişime gitmiyor ve bizi şahsen memnun ediyor. Aslında hissedeceğimiz en büyük fark otomobilin yan bölümlerinde kullanılan plastik kaplamalar olacak.
Önceki versiyonlarda 3 boyut efektini artıran kaplama rengimiz vardı. O biraz daha, doğrusunu söylemek gerekirse, daha iyi görünüyordu. Burada bir fark olarak baktığımızda Advance'de yan kapılardaki plastik parçalar hemen dikkat çekiyor. Aslında dışarıdan ayırt edebileceğimiz tek fark bu diyebilirim. Full LED far teknolojisi kayıpsız şekilde devam ediyor. Bu benim için önemli, hem dış tasarımda hem de gece sürüşlerinde herhangi bir kaybımız olmayacak. Ioniq 5'in ikonikleşen ön bölümde ufak çizgilerden oluşan detayı var. Ben de bunu ilk gördüğümde bıyığa benzetmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Geceliğin falan bayağı güzel görünüyor şu anda gördüğünüz gibi. Aslında bu paketin duyurulmasıyla endişelerimden bir tanesi, acaba o bıyıklar, o ince ledler, geceliğin bize güzel karakter sağlayan bu detaylar da gidiyor mu, bundan fedakarlık edecek miyiz gibi bir soru işareti vardı. Ama Hyundai bizi burada mutlu ediyor, gönlümüzü kazanmaya devam ediyor ve far grubunda olduğu gibi bu ince bıyık led farlardan da feragat etmiyoruz. Biliyorsunuz bu otomobilde özellikle ön bölümde bulunan aktif gövde panelimiz var ön tamponumuzda. Bu hızınıza göre açılıyor, kapanıyor, aerodinamik açıdan sürtünmeyi iyileştirmek, menzile katkı sağlamak açısından. Ve bu özellikte de herhangi bir kaybımız yok. Şimdi dışarıda bu kadar çok devamlılığı görünce, yani neredeyse hiçbir fark yok gördüğünüz gibi yan bölümdeki plastik paneller dışında. Benim hemen aklıma içeride böyle malzeme kalitesinden, döşemelerden, yani bir şeyden kaçak göçek yapmışlardır. İnsan onu bekliyor dışarıda bu kadar değişiklik görmeyince ve mutlu olunca. Ama bu mutluluğum inanın kapıları açıp içeriye girdiğimde de aynı seviyede devam etti. Çünkü özellikle baktım. İşte direksiyonun arkasındaki sinyal kollarına, camların açma kapama tuşlarına, buralarda acaba plastik malzemeye mi gitmişler, bir değişiklik var mı, bir kaçma var mı diye. Ama burada da malzeme kalitesi tarafında gerek koltuklarda, deri döşemelerde hiçbir şekilde bir kaçak göçek göremedim. Malzeme kalitesinde de gayet beklentileri karşılayan ve mutlu eden bir kombinasyon getiriyor. O yüzden sizlere gönül rahatlığıyla bu otomobilin içerisine bindiğinizde de üst paketlerden neredeyse hiçbir fark olmadığını söyleyebilirim. Aslında kafanızı yukarı kaldırdığınız zaman en büyük farkı görüyorsunuz. Çünkü bu otomobilde progresif paketlerde gördüğümüz cam tavan maalesef gelmiyor. Cam tavanın olmayışı ve özellikle şu anda karşımızda 3 metrelik bir aks mesafesine sahip otomobil olduğunu düşündüğümüzde pek çok kişi için kabul edilebilir bir kayıp olarak görülebilir. Ben bunu Hyundai Türkiye yetkilileriyle özellikle konuştum. Acaba dedim bu cam tavanın olmayışı otomobilin menziline bir etki eder mi? Çünkü bu otomobil en hafif versiyonunda 1.9 tonluk bir ağırlığa sahip. Cam tavanın olmayışıyla birlikte bu 1875 kilogram civarında olduğunu tahmin ediyorum ağırlığın. Hyundai her ne kadar paylaşmasa da. Ve Hyundai'ye göre cam tavanın olmayışı ve ufak donanımların bu otomobilden çıkartılmış olması Menzile böyle kayda değer bir etki sağlamayacağından ötürü tıpkı cam tavanlı versiyonda olduğu gibi burada da benzer menzil değerlerinin yakalandığını ifade etti bana. Arka tarafa geçmişken ön bölümde olduğu gibi arka tarafta da koltuk ısıtmaları olduğunu söylemem lazım Advanced'de. Ön tarafta artı soğutmalar da devam ediyor. Elektrikli bagaj kapağı da bu versiyonda standart şekilde geliyor. Güzel detay tabii. Peki hiçbir fark yok Ozan diyeceksiniz. Advance donanım paketiyle birlikte maalesef kaybettiğimiz özellikler arasında ön park sensörü, kör nokta görüntüleme, bu sinyal verdiğimizde biliyorsunuz direksiyon arkasındaki ekrandan kamera şekilde yansıyordu bize, biz seviyorduk bu özelliği. 360 derece görüş, park desteği gibi donanımlara veda etmek durumunda kalıyoruz. İlginçtir ki Hyundai burada başüstü ekranı artırılmış gerçeklik teknolojisiyle sunmaya devam ediyor ve ön park sensörünün olmayışı bunun oluşundan beni biraz daha fazla şaşırttı diyebilirim. Ön park sensörü olsa günlük kullanımımıza daha fazla yarayacak gibi geldi bana. Eğer elf gözlerim beni yanıltmıyorsa geri görüş kamerasının çözünürlüğü biraz daha düşük gibi geldi progresiflere göre. Bu eksikliklere rağmen Advanced paketinde otoyolda kullandığınız her türlü aktif sürüş asistanı, adaptif sürüş asistanı, direksiyona müdahale eden ortalama destekli sürüş asistanlarının hepsi standart şekilde geliyor. Şehir içerisinde de çapraz bölgelerden çıkış uyarıları gibi detaylar da devam ediyor. Yani aslında belli başlı şeyleri kısarak otomobili bu vergi diliminde tutmak için bir mücadele söz konusu burada. Tüm bu donanım eksiklerinin farklılıklarının dışında bu otomobilde 58 kWh'lik batarya, 170 beygir güç, 350 Nm tork üreten elektrik motoru, işte 185 km saatlik maksimumu, 8,5 saniyelik 0-100, bu değerlerin hiçbirinde progresife göre bir fark görmeyeceksiniz. Yani menzil olarak da performans olarak da bu otomobilde hiçbir kaybımız yok. Bu teknik altyapının birebir şekilde devam ediyor olması bir elektrikli otomobil olduğu için haliyle çok önemli. Hemen son olarak da menzil verilerini paylaşayım. Şimdi bu otomobil standart olarak ısı pompası ile yine tüm versiyonlarda geldiği için ısı pompası olmayan elektrikli otomobillere göre kışın da daha başarılı bir menzil tecrübesi yaşayacaksınız. Ve benim yüzümü güldüren menzil değerleri görmeye devam ettiğimi söyleyebilirim. Ioniq 5 zaten beğendiğim bir otomobildi menzil anlamında da. 58 kWh'lik batarya ile bu otomobili karma tüketimde ben yaklaşık 350 kilometrelik menzille kullanabildim. Trafikli bir İstanbul iş çıkışını düşünün ve ortalama hızınız 25-30 km saat, böyle bir dur kalk trafikte ilerliyorsunuz. İşte bu senaryoda bu otomobil şehir içi sürüşlerini de baz aldığınız zaman 500 kilometreyi görebilecek bir menzil iddiası sunabiliyor size. Örneğin şehir içerisinde gezdiğim zaman 14 kWh aralıklarını yakalayabiliyorum bu otomobille. Otobana çıktığım zamansa tüketimim genellikle 17-18 kWh arasında seyrediyor ve eğer rüzgar arkamdaysa, koşullar benim için çok daha iyiyse bu senaryoda Şehirler arasında da 17 kWh'in altında gidebildiğimi gördüm. Bu da benim için zaten 300 kilometreyi tam depoda uzun yolda yakalayabildiğiniz bir senaryoyu getiriyordu progresif pakette de. Burada da herhangi bir şekilde kayıp olmadan şehirler arasında 300 kilometre civarında bir menzil sunabildiğini söyleyebilirim Ioniq 5'in. Tabii ki bu otomobilin en güzel yanı 800 volt mimarisi ve 350 kW'lık hızlı şarj desteği. Şimdi bir elektrikli otomobil almak pek çok kişi için aslında belirli soru işaretleri, belirli kaygıları da getiriyor. Yeni bir teknoloji hızla gelişiyor ve kabul edelim ki bu hızlı gelişen teknolojiyle birlikte elimizdeki ürünün, bu ne olursa olsun, çok kısa sürede ciddi bir değer kaybı yaşama ihtimali var. Buna saygı duyuyorum. Hepimiz günün sonunda bir tüketiciyiz. Bir ürün satın alıyoruz ve Ioniq 5 bu fiyat aralığında bu bedeli ödediğiniz zaman bundan 5 sene sonra da 10 sene sonra da söz konusu şarj teknolojisi olduğunda, altyapısı olduğunda eskimeyecek bir otomobil. O yüzden gönül rahatlığıyla önerdiğim otomobillerden bir tanesi. Gözümüze çarpan birkaç tane eksik detay vardı ve Hyundai'nin bu noktalara değinmiş olması makyajla beni çok memnun etti. Peki bunlar neler? Şimdi bu otomobil konfor odağında sizlere çok böyle wow dedirten, konforuyla çok öne çıkan bir otomobil değil. Pek çok noktasıyla premium hissettirse de süspansiyonlarının yer yer sert geri bildirim verdiğini özellikle ifade etmiştik. Ve Hyundai makyajla birlikte süspansiyonların biraz daha iyileştirildiğini vurguladı. Makyajlı versiyon geldiğinde sizlerle özellikle paylaşacağım detaylardan biri olacak. Ioniq 5 söz konusu yalıtım olduğunda benim başarılı bulduğum otomobillerden bir tanesiydi. Özellikle rüzgar sesi tarafında şaşırtıcı derecede iyi bir otomobil. Ama yer yer soğuk asfaltlarda, böyle mıcırlı yollarda lastik sesi tarafında biraz eksiklik hissettirebiliyordu. Hyundai bu noktada da otomobilin özellikle alt tarafında izolasyonun biraz daha artırıldığını ifade etmiş paylaşımlarında. Bu da benim çok hoşuma gitti. Otomobilin gerçekten eksiklerini ve geri bildirimlerini çok iyi almışlar ve bunlara çözüm üretmişler. En azından kağıt üstünde bunları görebiliyoruz. İçeriye geçtiğimizde ise orta konsolda biraz daha fiziksel tuşların artırıldığını görüyoruz. Bakın bu gerçekten çok değerli bir yaklaşım. Çünkü otomobiller dijitalleştikçe, özellikle elektrikli otomobillerle birlikte biz çok daha fazla dokunmatik panellere maruz kalıyorduk. Ama Hyundai orta konsolda daha fazla fiziksel tuşlara yer vermiş. Bu fiziksel tuşlar arasında direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, koltuk soğutma gibi normalde şu anda multimedya ekran içerisinden yaptığımız ayarları bizim elimizin altına orta konsola getirmiş. Bu da benim için gerçekten güzel bir değişim olacak bu otomobilde. Ve içeride en büyük eksiklerden bir tanesi Type-C portunun olmamasıydı. Sadece USB çıkışları var Ioniq 5'te. Makyajla birlikte Type-C portları da gelmiş. Bu da güzel.
Biliyorsunuz kablosuz Apple CarPlay gibi durumlar yok. Kablolu olarak bu otomobilde Apple CarPlay'i kullanabiliyoruz. Makyajla birlikte bunun da çözüldüğünü ifade ediyorlar. Bunu da kontrol edeceğiz. Ve dış tarafta son olarak arka bölüme bir silecek entegrasyonu var. Bu versiyonlarda yoktu biliyorsunuz. MG4'te de yoktu. Makyajla birlikte güncellemeyle gelmişti. Hyundai'de güncellemeyle birlikte arka tarafa bir silecek kondurmuş. Evet, Hyundai Ioniq 5'in Advance versiyonundan ve makyajla birlikte bizi bekleyen yeniliklerinden öne çıkan detaylar bu şekildeydi. Yine bu otomobille ilgili merak ettiğiniz, değinmediğimi düşündüğünüz noktalar varsa lütfen bunu benimle yorumlarda paylaşmaktan kendinizi geri bırakmayın. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.